Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın hileli bir şekilde oynayacağız. Sanırım. Yo arkadaşlar, bu hilesizmiş ya, hilesiz. Hilesize girmişim yanlışlıkla, neyse şuradan hemen günlük fırsatlara girelim de. Onda kaparım, onda kaparım, ver ver. Nasıl yıldız dükkanında bir şey yok. Hiçbir şey yok. Şimdi arkadaşlar bu normal Brawl Stars. Böyle. Şimdi gelelim mükemmel Brawl Stars'a. Arkadaşlar şu anda hilelideyiz. Geldik arkadaşlar hileliye, yeni hesabım var. İşte arkadaşlar hileli böyle bir şey. elli dört karakteriniz var ve öncelikle arkadaşlar giriyorsunuz, hiçbir karakteriniz yok. Sadece şeyli var, o kadar. Ben de bu kadar, bu kadar, bu kadar var. Tabii arkadaşlar bakın. Ben de diyorum neden mega kutudan karakter çıktı. İki tane yazdım. Mesela yeni eklenen karakter Fang. Ne? Ya, onu, onu, onu. Şimdi arkadaşlar, ama arkadaşlar bu bayağı bir zor arkadaşlar. Çok zor hatta. Şimdi şunu yükseltelim. Şimdi arkadaşlar şimdi bir savaşa gireceğim. Eğer kazanırsam inşallah kazanmış oluruz. Hangi karakteri seçeyim? Eğer arkadaşlar bu videoya biraz like gelirse, az bir like verin arkadaşlar bana. Ben size bütün oyunu <laughs> en iyisi şu. Şimdi arkadaşlar hemen girelim ya. Ben seni yükselttim. Neden yükseliyorsun sen? Şimdi hangisiyle oynasak, hangisi? Ben Edgar'la oynayacağım ya. Yedinci rütbe. Benim Edgar'ım var mı? Hemen sana şöyle silahşör Edgar alsak. Tamam, güzel oldu. Şimdi gizli lokanta. Hadi girelim lokantamıza. Sarı düğmeyi sür. Bana ne? Allah. Çok korkuyorum şu anda arkadaşlar. Çünkü çok zor bir oyun. Zor. Ve bütün prolar var. Bu ne ya? Girmedi. He, internet çekiyor bir şey. Arkadaşlar girsin, hemen geliyorum. Girdi arkadaşlar. Şimdi hemen bakayım. He he lolo he. Ondan ondan lolo.
Allahu Ekber. Ben siz beni koruyun, onlar bende. Geliyor. Kanka ne haber, ne yapayım ya, iyi misin? Hop bye bye. Güle güle canım. Patlayan mısırlar mı? Şey yapıyor kankalar. Çok pis vurdu adam vallahi. Şişt, kardeş gel lan. Oğlum bir gel diyor sana, bir gel diyor gel. Oha yavaş vur yavaş. Öyle vurdu ki neyse arkadaşlar ben biraz oynuyor oynuyor. İyileştim, ne haber? Ben uzun. Gel gelsin. Yok gelme. Özür dilerim. Ya üzülme. Oğlum sen koltusun lan, bir işe yarar oğlum. Tipe bak. Uf öldürmem benim için abi. Ya ama yedinci şurada nasıl yapayım ben geliyorum. Getirmeyin lan beni oraya. Kaybettik. Bu ne? Ezikler. Ezikler sizi. Al işte gitti bütün şeyler. Arkadan adam bana. Şunların tiplere gel. Hem diyorlar ki ben kazandım. Sıfırlandı. Şimdi neyle oynasam, neyle acaba? Ne? Engi mi, Lu mu falan mı falan falan. Of, adam var ya. Öfkeli fake.
It's time for some action.
Daha öfkelisin. Ya lütfen kazanalım ya, ne olur ya, bir kere kazansak şöyle bütün pro falan. Adamlar bitmiş. Çok pis askerleri var. Tiplere gel, tiplere, tiplere, iyice tiplere gel, tiplere. Tipler, tiplerin tipi. Sen ne arıyorsun orada, ne arıyorsun? Ne yapayım kankacığım, ne yapayım? Lan! Anam git, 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 vurma. Vurma, bin altı yüz mü? Git vurma, vuramazsın ne istersen. Gel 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 gel. Adam sen gel lan. Adam sen gel. Adam sen gel. Gel gel gel. Siz beni koruyun. Önemli olan benim. Önemli olan benim diyorum. Önemli olan benim diyorum. Ya kardeşim şurada bir tane Brawl Stars oynuyor. Bırakın lan işte. Al. Üç elmas onları gitti. Alın alın alın. Ortalık sizin. Merhaba. Çıkın da gut.
Hadi cıkkından kut. Alırsın cıkkından kut. Alırsın hadi cıkkından kut. Ölme cıkkından kut. Al bakalım al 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 al. Bakın beni kızdırma kardeş, bu bir elmas sana ama. Allah <laughs> sen gülüşüne. Hileli Brawl Stars. Normalde benim çok proyum yani. Ben pro olduğum halde şunu verin bana. Şunu ver. Şu, sen kimsin lan? Sen kimsin ki bana karıştın? Az önce sen kimsin lan? Gel. Çekilin çekilin, vurmayın, vurma vurma. Oha nasıl ama proca davrandım ya. Kankalar ne haber, ne yapıyorsunuz? Selamun aleyküm aleyküm selam. Mümkün. Ya abi bir kazanamadık ha. Bir dakika yirmi dört saniye. Şimdi size göstereceğim. Durun, Liliba yapacağım onlara. beş, dört, üç. Liliba çocuklar, Liliba. Oo, neyse biraz engelledim süreyi diyelim. Ya ne olur, ne olur biz kazanak. yedi, altı, beş, dört, üç. Şunu alayım, şunu ya şu artist. Ezikler. <laughs> Adamdan hiç puan eksilmedi. Şimdi ne bileyim yüz doksan ikideyim ama her şeyi almışım. Belli bin kupada bunlar açılıyordu neyse. Şimdi hangi karakterle oynasam diye düşünüyorum. Şimdi arkadaş son bir e, şimdi uzaktan vuran benim karakterim olacak. Uzaktan vuracak, güçlü iş olacak. Frank D J hadi hem o şiş ilanı sariko. Hadi girelim. Caca lan. Merhaba kardeşler. Onlar bende, tamam mı? Nasıl çocuğun? Oo abi özür dilerim abi, vallahi yanlışlıkla. Sen ben eşin. Tek vurduk. Abi şunu öldür ne öldür. Oha oha ben niye çakıyorsun kardeş? Öldür öldür, ben geliyorum şimdi. Frank'ın vuruşu geliyor. Kardeş merhaba. Mermi mermiyi kafana tak. Bak. Nasıl olsanız ben de buyum lan. Siz olsanız ben de buyum lan. Ondan ondan bir elmasını var, o da adamların en kötüsü.
Şimdi biz kazanırız. Bu tur bizde arkadaşlar. Bu tur bizde gençler. Bu tur bizde. Hile bak. Bak şu. Bak şu var ya. Bak şu bak şu. Ben de seni öldürdüm. Ben de seni öldürdüm. Bana ne bana ne. Yeah, thanks diyorlar. Sakın o adamı öldürmeyin, ben geldim. O siz kimsiniz lan? Gel lan, gel gel gel. Bana vur mermiyi, kafa atan adam beni. Gel gel gel. Gençler onlar beni. Kikir. Kikir. İlk kez bir tane maç kazanıyorum. Kaç rütbe? Yedinci rütbe. Sekizinci rütbe. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Like'lar getirirseniz bunun, bunun mükemmel yüklenişini açıklayacağım. Mükemmel. Hadi arkadaşlar, hamur yazıyorsun. Beni çekiçle vurmuşlar. Hadi arkadaşlar, bay bay.